Merhabalar gençler, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. EBOB-EKOK konusuyla devam ediyor olacağız. EBOB, EBOB-EKOK konusu evet bitmedi. Ee, nelerinden bahsedeceğiz bugün? EBOB-EKOK'un özelliklerinden bahsedeceğiz. Birinci özelliğimiz iki doğal sayının çarpımı ekoku ile EBOB'unun çarpımına eşittir. Şimdi bunları sorularını da çözeceğiz elbette ki ama bunu matematiksel ifade olarak yazmamız gelir, gerekirse A ve B sayısı olduğunu düşünelim. A ile B sayısını çarptığımda EBOB A B ile EBOB A B çarpı EKOK A B'ye eşit olduğunu göreceksiniz. Sorularını da çözeceğiz. Bunu hangi sayıyla e, yaparsanız yapın bu iki sayının çarpımının e, EBOB'u ile EKOK'unun çarpımına eşit olduğunu göreceksiniz. Devam edelim ikinci e, seçenekle, ikinci yıldızla. Birbirinin katı olan sayılarda EBOB küçük olana, EKOK büyük olana eşittir. Şimdi bunda da şunu demek istiyor. Bakın birbirinin katı olacak. Çok basit bir örnek verelim. Ee, kaç olsun? iki ve dört olsun. iki ve dört de bu kuralımıza, bu özelliğimize göre EBOB'un iki, ekoku sorulsaydı büyük olan yani dört olması beklenirdi. Şimdi bunu açıklayalım bakalım. iki ve dört olsun. EBOB'unu alalım. EBOB demek ortaklarını işaretlemek demekti. iki ile başlıyorum. iki. iki her ikisini de böldü, işaretledim. ikiyi ikiye böldüm bir. dördü ikiye böldüm iki. Devam ediyorum. Hala ikiye bölünüyor ama her ikisini de bölmedi, işaretlemiyorum. Burası bir. ikiyi ikiye böldüm bir. EBOB demek işaretlediklerimin çarpımıydı. Burada bir tane var zaten. ikidir. EKOK ise bu sütundaki tüm hepsinin çarpımıydı. O zaman EKOK iki çarpı ikiden nedir diyebilirim? dörttür diyebilirim. Yani gördüğünüz gibi EBOB'u iki çıktı. Yani küçük olan, EKOK'u ise büyük olan çıktı. Bunu büyük sayılarda da kullanabilirsiniz ama bakın e, unutmayın katı olacak. Örneğin iki ve otuz altı olsaydı iki ve otuz altının EBOB'u iki, EKOK'u otuz altı çıkacaktı. Yine bunu da çarpım algoritmasıyla deneyebiliriz. Devam edelim. Ardışık sayıların EBOB'u bir, ekoku ise sayıların çarpımıdır. Ardışık sayıların EBOB'u bir, ekoku sayıların çarpımı gençler. Bakalım. E, bunu da yine çok basit bir e, örnekle bakabiliriz. Kaç olsun? dört ve beş olsun.
dört ve beşe bakarsak bunu bir diğer konumuzda aralarında asal olmada da göreceğiz. E, aralarında asal olurlar ardışık sayılar. Aralarında asal oldukları için gerçekten bunların ortak bir böleni yoktur. Her ikisi de e, bakın e, nedir? İkisinin ortak bölündüğü bir sayı yoktur. bire bölünürler. O yüzden bunların E B O B'u birdir. Ekoklarına baktığımızda ekokları da bu iki sayının nesidir? Çarpımıdır. Çünkü zaten bölenleri yok. Sağ sütunda da komple ne olacak? dördü ve beşin e, katı olacak. dördün ve beşin en küçük katı da nedir? yirmidir. O zaman ekokum yirmi çıkacaktır. Devam edelim. Ardışık tek sayıların E B O B'u bir, ekoku ise sayıların çarpımına eşittir. Yine gençler e, bakın ardışık teklerde, e, ardışık tek sayılarda mesela beş ve yedi olsun. Ortak bakın bölenleri yoktur. O yüzden E B O B birdir. Ekok da yine bu ikisinin çarpımıdır. O da nedir? beş çarpı yediden otuz beştir. Fakat bakın e, ardışık sayılarda ve ardışık tek sayılarda E B O B bir iken ardışık çift, çift sayıların E B O B'u ise ikidir. Ardışık çift sayı örneği verelim. dört ve altı olsun. dört ve altının en büyük ortak böleni her ikisinde ortak böldüğü ikidir. Bakın çok bariz belli. Ekokuna baktığımızda ise sayıların çarpımının yarısıdır. Neden yarısıdır? Çünkü zaten her ikisi de ikiye bölünüyorlar ya. O yüzden tekrar iki alınamayacağı için yarısı alınır. O da dört çarpı altı bölü ikiden nedir? on ikidir ekokları. İnşallah anlaşılmıştır. Soru çözdükçe daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum ben. Devam ediyorum. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. İki doğal sayının E B O B'u altı, ekoku yetmiş iki. Sayılardan biri yirmi dört ise diğeri kaçtır? Ben ne biliyorum? E B O B çarpı ekok sayıların ilk e, maddemizde hatta sayıların çarpımına eşitti. Yani sayı çarpı sayıydı. Bakalım E B O B'um altı çarpı ekokum yetmiş iki eşittir. Sayımın biri yirmi dört, diğeri nedir bilmiyorum. Ne yapacağım burada? Sadeleştirme yapabilirim. Yapalım. yirmi dört ile yetmiş ikiyi sadeleştirirsem üç, altı ile üçü çarptım on sekiz. O halde e, nedir? Diğer sayım on sekizdir. on sekiz olduğunu görebilirim. Devam ediyorum.
Ardışık iki sayının ekoku yüz otuz iki ise bu sayılardan büyük olanı kaçtır? Şimdi gençler burada da yine aynı mantık aslında. Ardışık iki sayı diyor. Tek ya da çift demiyor bana. Ee, bakın A B yani az öncekinin aynısı. Burada da aslında EBOB çarpı EKOK bu iki sayının çarpımıdır. Yani sayı çarpı sayıdır. Bakalım ardışık iki sayının EBOB'u birdi biliyordum. Ekoku yüz otuz iki verilmiş. Sayı çarpı sayı. Burası yüz otuz iki yaptı. bir ile yüz otuz ikinin çarpımı. Bu da şu demek. Hangi iki sayıyı çarparsam yüz otuz iki. Ama bu sayılar neymiş? Ardışıkmış. Bakın isterseniz çarpan algoritmasıyla da yapabilirsiniz. yüz otuz ikinin çarpanlarından. Ee, bir iki tane yazayım ben. bir çarpı yüz otuz iki, iki çarpı altmış altı, üç çarpı kırk dört, dört çarpı otuz üç diye gidiyor. Ee, ve kaçtır? on bir çarpı on ikidir. Benim zaten aradığım neydi? Ardışık olmasıydı. O zaman bu sayının biri on bir iken diğeri on ikidir. Neyi soruyor? Büyük olanı soruyor. Büyük olan sayım ise on ikidir bu soru için. Devam ediyorum. EBOB'u on sekiz olan iki sayının toplamı en az kaç olabilir? Yine takıldığımız sorulardan birisi. Bakın farklı ya da aynı ya da başka bir şey dememiş. Farklı deseydi EBOB'unu farklı sorulsaydı birbirinin katı olan da küçük olan EBOB olarak alınabileceği için on sekiz ve otuz altı olarak alabilirdim. Çünkü bakın bu birbirinin katı ve küçük olan EBOB'u olabilirdi. Ee, bunu alabilirdim. Fakat en az kaç olabilir diyor ve, e, farklı diye bir şey demiyor. Farklı sorulmamış, yani farklı olsun dememiş. O zaman bu her iki sayıyı da aynı alabilirim. Yani on sekiz ve on sekiz olabilir. Çünkü en azı istiyor benden. O zaman on sekiz ve on sekizin toplamından toplam ne olabilir? otuz altı olabilir. Devam ediyorum. Evet, sonuncu sorumuz. Ardışık iki tek sayının EBOB'u ile ekokunun toplamı iki yüz elli altı olduğuna göre küçük sayının kaç tane pozitif böleni vardır? Şimdi ardışık iki tek sayı diyor. EBOB'ları Çarpı ekok sayı çarpı sayıydı. Bakın bunu bayağı bir kullanıyoruz. Yani ezber aslında bunlar ama bilmemizde fayda var. EBOB iki, ardışık iki tek sayının EBOB'u birdi. Ben bunu biliyordum. Ama EBOB'u ile ekokunun toplamı iki yüz elli altıymış. O zaman ikisini topladığında iki yüz elli altı yapabilmesi için ekokları iki yüz elli beşmiş demek ki. Sayı çarpı sayı. Yine bakın çarpan, e, algoritması var. Ya da şöyle, öyle iki tane sayı bulacağım ki, e, ardışık iki tek sayı olacak ve çarpımları iki yüz elli beş olacak. on beş ve on yedidir. Bunu deneme yanılmayla ya da iki yüz elli beşi, e, nasıl çarpan algoritmasıyla işte bir çarpı iki yüz elli beş, e, ikiye bölünmez, üçe bölünür, üç çarpı diye bu şekilde ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Burada da on beş çarpı on yedinin iki yüz elli beş olduğunu görüyoruz. Bulduk. Küçük sayının kaç tane pozitif böleni? Küçük sayı hangisi burada? on beşten on yediden. Tabii ki on beş. on beşin kaç tane pozitif böleni vardır diyor. Yine çarpan algoritmasına döndük. Bakın ne kadar önemli. bir çarpı on beş, iki çarpanı yok, üç çarpı beş, beştir. Kaç tane pozitif böleni vardır o zaman? dört tane pozitif böleni vardır diyoruz. Evet, EBOB EKOK özelliklerinden de, e, konumuzu işledik. EBOB EKOK özelliklerine de baktık. Sorularımızı da çözdük. E, siz tekrardan, e, ben anlattıkça, e, ne yapabilirsiniz? Not alabilirsiniz. Özelliklerini durdurup bir köşeye stickerlara, işte, hmm, dolabınıza yazıp asabilirsiniz. Soruları da, e, soru kısmını okuduğumda ben, e, çözüme geçmeden videoyu durdurup soruyu önce siz çözüp daha sonra da benim çözümümü dinleyip pratik yapabilirsiniz. E, bu videomuz, bu dersimiz de burada sona erdi. İnşallah faydalı olabilmişizdir. İyi çalışmalar, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.